Avrupa Birliği'nin 325 eski büyükelçisi ve üst düzey yetkilisi ortak bir açıklamayla Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nu İsrail'e yönelik yaptırım kararı almaya çağırdı. Eski diplomatlar İsrail'in Gazze ve Batı Şeria'daki askeri operasyonları ile yerleşim politikalarının uluslararası hukuku ihlal ettiğini vurgulayarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kalıcı üyelerinin veto hakkına rağmen Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun harekete geçmesi gerektiğini belirtti. Uluslararası toplumun Gazze'de yaşanan insani krize ve hukuk ihlallerine karşı somut adımlar atması talep edildi. Ayrıca İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Gazze'deki savaş nedeniyle İsrail'in uluslararası spor organizasyonlarından men edilmesi çağrısında bulundu. İsviçre 2025 yılında da yenilikçilik alanında Avrupa ve dünya lideri olma unvanını korudu. Avrupa Komisyonu'nun ve Birleşmiş Milletler'in yayımladığı raporlarda İsviçre yeniden üst üste 8. kez en inovatif ülke seçildi. Özellikle risk sermayesi kullanımı, Ar-Ge işbirlikleri ve dijital yetkinliklerde dikkat çekici bir performans sergiledi. İnovasyon Endeksinde İsviçre'yi İsveç, Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Kore takip ediyor. İsviçre parlamentosu uzun süredir tartışma yaratan toplu dava düzenlemesini rafa kaldırdı. Alınan kararla birlikte vatandaşların dernekler aracılığıyla toplu tazminat taleplerinde bulunabilmesinin önü kapandı. Böylece 2021'de hükümet tarafından sunulan yalnızca kar amacı gütmeyen kurumların başvurabileceği sistem de tarihe karışmış oldu. Kararın ardından İsviçrelilerin şirket ya da kurumlara karşı hak arayışını bireysel davalarla sürdürmesi gerekecek. Hollandalı Hardt Hyperloop şirketi geleceğin ulaşım teknolojisi olarak görülen Hyperloop sisteminde önemli bir aşama kaydetti. Avrupa'nın en uzun testi olan 420 metrelik test tüpünde geçen yıl 30 km hızla sınırlı olan denemelerde bu yıl 85 km hıza ulaşıldı. Kapsüllerin 700 km hızlara ulaşarak Amsterdam ile Paris arasındaki seyahat süresini sadece 45 dakikaya düşürebileceği belirtiliyor. Testlerdeki düşük enerji tüketimi ve manyetik levitasyon sayesinde sağlanan verimlilik, sürdürülebilir ve hızlı ulaşımda çığır açacak nitelikte.
Almanya'da iş gücü piyasasına yön vermeyi amaçlayan aksiyon haftaları bu yıl 493 farklı etkinlikle rekor bir katılıma sahne oluyor. 28 Eylül 2025'e kadar devam edecek olan etkinlikler, demiryolu günlerinden yapay zeka ile personel bulmaya, işveren cazibesinden bölgesel kalkınmaya kadar geniş bir yelpazede organize ediliyor. Sektör temsilcileri, kurumlar ve yerel ağlar kaliteli iş ortamı ve nitelikli çalışan bulma konularında yenilikçi yaklaşımlarla sahaya çıkıyor. İş dünyasının nabzını tutan organizasyon, yerelden ulusala uzanan çözümlerle Almanya'nın nitelikli iş gücü ülkesi vizyonuna güçlü bir katkı sunuyor. Bu yılki İnsan Hakları Ödülü Frankfurt'ta düzenlenen törenle 3 kişiye verildi. Johannes Borgetto, Immaculate Cinque ve Richard Reichel, göçmen ve mülteci hakları için yıllardır hep ön safta mücadele verdikleri ve toplumda dayanışmayı hayata geçirdikleri için onurlandırıldı. Özellikle sivil toplumdaki uzun soluklu emekler, kendi kendini yöneten göçmen projeleri ve bir yerel dayanışma modeli sundukları için ödüle layık görüldü. Ödülle birlikte toplumda dayanışmanın ve birlik olmanın demokrasiyi ayakta tuttuğu, güçlendirdiği ve göçmenlerin haklarının korunmasında vazgeçilmez olduğu ortaya konuldu. Avrupa'da yaşayan 16-74 yaş arası bireylerin %67'si online bankacılığı kullandı. Bu rakam bugüne dek ulaşılan en yüksek seviye olarak dikkat çekiyor. Dijital bankacılığa en çok 25-34 yaş arası gençler ilgi gösterdi. Bu grupta kullanım oranı %82'ye ulaştı. Ekim 2025'te yürürlüğe girecek Avrupa Birliği düzenlemesiyle çevrim içi para transferlerinde alıcı doğrulaması zorunlu olacak. Bu da çevrim içi bankacılığın güvenliğini daha da arttıracak. Online bankacılıkta liderlik Danimarka ve Hollanda'nın. Bu ülkelerde oranlar %95'in de üzerinde. Avrupa Birliği'nde ulaşım alışkanlıkları değişiyor. Yolculukların büyük kısmı hala otomobillerle yapılıyor olsa da uçak yolculuklarının payı arttı. Araçlarla yapılan yolculuklar toplamda %70,6 ile ilk sırada. Otomobil yolculuklarında bir önceki yıla göre 1,8 puanlık düşüş yaşandı. Uçak yolculuklarının payı %14,7'ye yükseldi. Otobüs ve troleybüsler %7,2 ile 3. sıraya yerleşirken tren yolculuklarının payı %7,1'e çıktı. Deniz yolu taşımacılığı ise %0,4'te sabit kaldı. Hırvatistan yolculuklarının %43,5'ini uçakla gerçekleştirmesiyle Avrupa'da zirvede yer aldı. Otomobil kullanımında ise Litvanya %85,7'lik oranla açık ara önde. Otobüs yolculukları Malta'da, tren ise Hollanda ve Avusturya'da lider durumda.
Almanya'da biyolojik atık kutularında uygulanan kurallar çok ağır. Sadece organik maddeler biyolojik atık kutusuna atılabiliyor. Plastik, cam ve diğer yabancı atıkları atanlara ise 2500 euroya kadar para cezası uygulanıyor. Çöp kutularını daha sıkı denetleyecek ve sensörler aracılığıyla hatalı ayrıştırma tespit edildiğinde kutular boşaltılmayacak, sahipleri uyarılacak. Uygulamayla çöp ayrıştırmasında yapılan hataların önüne geçilerek tarım alanlarına karışan zararlı maddelerin azaltılması ve daha kaliteli kompost üretimi hedefleniyor. Almanya genelinde biyolojik atık kutularındaki yabancı madde oranı %1'i geçmeyecek. Aksi takdirde kullanıcılar çöplerini doğru şekilde ayrıştırana kadar atıkları toplanmayacak.